Gene iki ayağımı bir pabuca soktun. Bu buruşuk ceketle mi gideceksin? Dur şuna da ütü basayım.
Üf, saat 8'de buluşacağız anne. Sokakta bekletemem ya.
Gene mi o kız?
Başkası var mı anne?
Hani geceleri çıkmazdı o?
Çıkmaz tabii. Ama bu gece başka. Doğum günü.
Ah yavrum! Ah, ay yemeğin dibi tutacak hay Allah!
Anne, önce şunu ütüleyiver.
Ütüle demesi kolay. Çarşı bende, çamaşır bende, bulaşık bende. Hangi birine yetişeceğim ben de şaşırdım.
Anne, bir 50 lira versene.
Hı. Ver, ver, ver! Sadece para istemeyi bilirsiniz. Ne zaman eliniz ekmek tutacak sizin?
Hele bir okul bitsin de dur bakalım.
Okul nasıl bitecek? Sen keyfinde, Ferdi hırgürde, ablan da sözlüsünden ayrılmış bir saat evvel. Nerede o? Eyvah! Feride! Feride! Aa! Ne yapıyorsun evladım? Kurban olayım, bırak onları! Ver bakayım onları bana!
Anne bırak beni, kendimi intihar edeceğim.
Hay Allah! Ferit! Yetiş evladım!
Bırak, bırak anne.
Bırak kızım şunları, ver bana bakayım! Kurban olayım çocuğum! Hadi yavrum!
Anne bırak beni, bırak.
Ne yapıyorsun gene?
İnat etme! Ver! Al şu hapları çocuğum!
Ver şunları.
Bıktım bu hayattan, ölmek istiyorum.
Asıl siz beni öldüreceksiniz! Küt diye yüreğime inecek bir gün!
Çocuk musun sen be abla?
Anne bak, bak bu da abla diyor bana.
Evladım kaç defa söyledim, abla demeyin şuna!
Ne haliniz varsa görün, ben gidiyorum.
Yavrum, güzel kızım, üzme kendini!
Nasıl üzülmeyeyim anne, ben ne zaman evleneceğim?
Üzülme, beni de kahrediyorsun. Dur bakalım, gün doğmadan neler doğar. Yavrum benim!
Doğum günün için sana daha kıymetli bir hediye vermek isterdim ama...
Şimdiye kadar aldığım en güzel hediye, çok teşekkür ederim.
Al bakalım, böyle doğum gününe böyle yemek.
Alay etme, ben hayatımdan çok memnunum.
Evden çıkarken ne dedim babana?
Hiç. Doğum günüm olduğundan haberi bile yok. Sabah çıkarken gözünün içine baktım. Acaba hatırlayacak mı diye.
Belki de unutmuştur.
Bilmiyor ki unutsun. Şuraya bak, evin bütün ışıklarını yakmış.
Kim?
Kim olacak o, babam.
Niye?
Beni beklediğini göstermek için.
Çok mu kızar dersin?
Herhalde.
Ben bir şey yapabilir miyim?
Sanmam. Hediyen için tekrar teşekkür ederim. Çok güzel bir geceydi.
Yarın görüşürüz.
Yarın.
Ben sana bu eve saat 7'de girilecek demedim mi?
Dediniz baba.
Saatin kaç olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Neredesin bu saate kadar?
Size ne?
Benimle böyle konuşamazsın. Laflarına dikkat et.
Kolumu acıtıyorsunuz baba.
Söyle, neredeydin?
Arkadaşlarımla beraberdim. Çünkü bugün benim doğum günüm. Yemek yedik. Peki siz niye bu saate kadar beklediniz?
Gel gör bak niye beklediğimi. Kızımla doğum gününde beraber yemek yemek için bekledim.
Ya, unuttunuz sanmıştım. Biliyorsunuz, doğum gününde insanlar bazı şeyler beklerler.
Öyle mi? Gel benimle.
Nedir bu?
Doğum günü hediyen.
Ne yapmamı isterdin baba?
Özür dilemeni ve teşekkür etmeni.
Teşekkür etmeyeceğim. Bunca yıldır hala anlamadım mı baba? Paranı sevmiyorum. Paranla satın aldığın şeyleri ise hiç sevmiyorum. Bunu istemiyorum. Benim senden istediğim bu değildi. Bir tatlı söz, bir sıcak bakıştı. Etmeyeceğim, teşekkür etmeyeceğim işte.